Fakat bazen çeviri yaparken birkaç hata oluşabiliyor. Bu eskiden daha fazlaydı. Fakat Google bu hataların çoğunu düzeltmesine rağmen bu çeviri hataları halen karşımıza çıkmakta. Bu videoda da Google Translate'te çevirdiğinizde ürkütücü sonuçlar veren 10 şeyden bahsedeceğiz. Şimdiden herkese iyi seyirler. 7 numara 17 defa K. Google çeviride dili Somalice yapıp 17 defa K yazarsanız garip cevaplar verdiğini görürsünüz. Gördüğünüz gibi çok sayıda nokta çıkıyor. Yazmaya devam edince de neyin yanlış olduğu ile neyin yanlış olduğu arasındaki fark nedir gibi garip sorular soruyor. Daha fazla yazınca da benimle dalga mı geçiyorsun diyor. Sizce de çok ilginç değil mi? Sanki gerçek biriyle konuşuyormuşuz gibi. 6 numara beni görüyor musun? Bu kez de dili Vietnam yapıp İngilizce olarak beni görüyor musun diye yazıyoruz. Harflerin arasına boşluk koyduğumuzda ise bakın ne olarak çeviriyor. Bence oldukça garip. Siz ne düşünüyorsunuz? 5 numara İyi misin? Dili Somalice yapıp boşluklarla iyi misin diye soruyoruz. Ve verdiği cevap oldukça ürkütücü. Ben varım. Sizce neyi anlatmaya çalışıyor?